Zeynep'i gördün mü?
O Müjgan denen gereksizle birlikte çıkmış.
Ne alakası var ya?
Sitare Hanım'a ulaşamıyorum ben bu arada. Sitare Hanım'a ulaşamıyorum diyorum. Alo. Sitare Hanım'a ulaşamıyorum.
Sitare, Sitare gözüme bak. Nefes al, nefes al Sitare bak. Ambulans geliyor tamam, gözlerime bak. Bak. Sitare.
Arkamdan çok mu ağlarsın?
Ben seninle şu dünyada hesaplaşmadan sen şuradan şuraya gidemezsin. Ama önce nefes al. Gözüme bak. Sitare. Beni duyuyor musun? Sitare nefes al. Hadi. Hadi beni duyuyorsun değil mi? Sitare aç gözünü. Nefes al. Sitare.
Ne oldu?
Yok yok, ne tavuk ne mantar, bu başka bir şey.
Bu ilacı almış.
Nasıl? Ne demek bu?
Aa, intihar etmiş.
Bir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak.
İyi olacak mı? Ha?
Sitare istediğin kadar telefonlarımı açma. Tamam mı? Ne yaparsan yap. 2 dakika sonra kapındayım zaten. Zeynep seninle konuştuktan sonra ortalıktan kayboldu ve ben gerçekten ne çevirdiğini çok merak ediyorum. Çünkü her ne çeviriyorsan içimden bir ses arkamdan çeviriyorsun diyor.
Ah Sitare, ah! İntiharın sırası mıydı şimdi? Süper ya. Kadın daha borçlarımı ödemeden ölsün.
Sen beni takip et, ben hastanenin yolunu öğrendim.
Ne hastanesi ya?
Ay Sitare intihar etti.
Ne?
Ne olur beni bırakmayın, ne olur lütfen.
Nesi oluyor size?
O benim annem. Annem o benim. Annem. Annem.